Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı. O kötüydü. Aa şirinlerden nefret ediyorum. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım, hepinizi. <laughs> Bu, sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız. Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz karganın çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şerinleri bile görebilirsiniz. şirin kristal çiçekleri. En sevdiğim çiçeklerin hepsi burada. Aa! Hem de sarı. Şirine! Ay, ay, ay. Bak ne kadar çok otu topladım. Aa, aa. <laughs> Sakar! İmdat! Ee, Şirine! Ne oldu? Neredesin Şirine? Aşağıdayım. Ha? Ee, aşağısı neresi? Ee, oh, aşağı burasıymış. Evet. Ve şimdi ikimiz birden aşağıdayız. Ee, evet. E, ne tesadüf değil mi? <laughs> Aa, şaka. Şimdi buradan nasıl kurtulacağız? Aa, e, sen merak etme Şirine. Ben şimdi yukarı tırmanırım. <laughs> en azından hala denemediğimiz bir yol daha var. Nedir o? İmdat! İmdat! Bizi kurtarın imdat! İmdat! Ne yapacağız şimdi? Bu da ne? Belki de Şirin Baba'dır. Şakar, Şirin Baba hırlamaz ki değil mi? <Tüksürmeler konuşur> hey, bu, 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 bu ne? Blaster. Seni geri zekalı köpek, lezzetli bir tavşan yakalıyorsun ve sahibine haber bile vermiyorsun, nankör hayvan! Eğer onu benim için yakalamadıysan, bundan sonra sana bir tek kemik parçası bile vermem. Ah kemikten söz edince tavşan ızgarada pek güzel olur. Aha işte yakaladım! Aa siz kimsiniz? Eee ooo sakat ben de şirin yani bebe ben aslında... Biz şirinleriz. Şirinler mi? Bu inanılmaz. Bütün dünya sizin gibi küçük yaratıkları görebilmek için sıraya gelecektir. Ama önce Büyük Bombaston Gezgin Şovunda birkaç küçük numara öğrenmeniz gerekecek. <laughs> Benim sevgili küçük yaratıklarım bu dünyadaki insanların görebileceği en güzel ve en sıra dışı gösteri olacak. Ama biz hiç numara bilmiyoruz. Ee, ben birkaç numara biliyorum. Hayır Sakar bilmiyorsun. O elbette biliyorum Zeyret fan. Özür dilerim Şirine. Şimdi beni anladın mı? <laughs> Hiç önemi yok. Ben büyük bombaz bu boş kafalı geri zekalı hayvanı bile eğittikten sonra... ...sizinle harikalar yaratabilirim. Ben. Sessiz ol bu küçük yaratıklar sayesinde senin o berbat gösterilerine birkaç seyirci toplayabiliriz. gidiyoruz. Şirin baba bizi hatta bulamayacak. evet. Köyümüzden oldukça uzağa gidiyoruz. <laughs> hey, o çiçeklerle ne şirin demeyi düşünüyorsun Şirin'e? Şişt. Şirin baba içi biz bırakıyorum. Hı? Hı. Şirine! Dikkatli bakın şirinlerim, onları bulmak zorundayız. Torun! burada bir şeyler var. Çiçekler! Aa, Şirine çiçekleri çok sever. Sakar'ın topladığı odunlar da burada. Peki şimdi onlar nerede? Kayıp şiriller için şiir nerede? Bizim küçük dostlarımız şirinler... Şiirden nefret ederim. Şirin baba, Şirin baba! Bak bir devin ayak izleri. He. ...bu izler bir insana ait olmalı. Şirin baba bak tekerlek izleri de var. He, bulmaca yavaş yavaş ortaya şirinlenmeye başladı. Ama bütün bunlar ne demek oluyor Şirin baba? Bu demek ki Şirin'e ve Sakar... ...bir insan tarafından kaçırıldı. Kaçırıldı mı? Bu tekerlek izlerini nereye gidiyorlarsa... ...takip etmek zorundayız. Daha hızlı daha hızlı tembel hayvan... Ve sen neden durmadan havayı koklayıp duruyorsun bekim? Bana bir şey mi anlatmaya çalışıyorsun aptal hayvan? Bunu anlamayacağım mı sanıyorsun sen? Ha bu da ne? Aha! Demek sorun bu. Şimdi niçin durduk? <laughs> Aa! Özür dilerim küçük yaratıklarım ama kurtarıcılarını ser kimse artık sanırım bu küçük takibin sonuna geldik. <laughs> Aman tanrım burada bir sürü tekerlek izi var, biz hangisini takip edeceğiz? Şimdi onları nasıl ya, Şirin Baba? Bu yol insanların yaşadığı bir kasabaya çok uzak değil. Bu taraftan gitmiş olmalılar. Biz de o tarafa gideceğiz. İnsanların hey, köyüne mi? Orasının çok tehlikeli bir yer olduğunu biliyorum ama başka şansımız yok Şirinlerim. Peki, Peki Şirin Baba! baba. Hayır, hayır, hayır. Bir kez daha deneyin. Ve bu sefer şunu doğru yapın. peki efendim. <gülüyor> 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 Blaster ne yaptığını sanıyorsun sen orada ha? Evet geç bakalım <laughs> geriye hadi. Lütfen Bay Bombas. Bu numaralar bizim için çok zor. Bunun hepsini yapmak zorundasınız. Evet, büyük bombastın gösterisi için hazır olun. Daha hızlı. Çok hızlı gitme Sakar. Hızlı olan ben değilim, top çok hızlı. Aa! Aptallar, yapabileceğiniz bir numara buluncaya kadar denemeye devam edeceksiniz. Hadi bakalım. Daha ne kadar yolumuz var Şirin Baba? Çok fazla değil. ...daha ne kadar yolumuz var? Aynı şeyi bana tekrarlatmayın. Evet işte bu. Devam edin. Bir, ki, bir, ki, bir, bir, bir. Sence de güzel görünüyorlar değil mi Blaster? Evet şirinler bu kadar yeter. <laughs> sanırım artık küçük bir gösteri için hazır sayılır <laughs> Ayım. Daha hızlı kaybettiğimiz her dakika uçan para demek. Aa, şaka baksana her şey ne kadar büyük. Evet Şirin babanın bizi burada nasıl bulacağını çok merak ediyorum doğrusu. Hey taze balık. Taze balıklarım var. Burada bekleyin küçük şirinlerin ben çevreye bir göz atmaya gidiyorum. Çok dikkatli ol Şirin baba! Ah, aman Hey, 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 hey. Bir şey görebildin mi Şirin baba? Evet, büyük bir araba tekerleği neredeyse beni ezecekti. Şirin Baba, burada bir sürü araba var. Onların hangisinde olduğunu nasıl bulacağız? Onları buluncaya kadar tüm arabalara bakacağız Obur. Arabalardan nefret ederim. Gözlerinize dört çirinleyin. Hiç kimsenin bizi takip etmemesine izin vermemeliyiz. Anlaşıldı mı? <laughs> Herkes iyi mi şirinler? Ay, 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 Ben iyiyim göçlü, ucuz atlattık. Ne kadar da yakından geçti. O kadar yakından geçti ki tüm hayatım bir şerit gibi gözümün önüne geldi. Ne kadar eğlenceli bir hayattı. Sorun biraz, somurtkan nerede? Ne? Ha? Somurtkan ha? nerede? Hayır ha? adamım! Hayır. Hayır. Kalabalıktan nefret ediyorum! Tut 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 tut! Numaralarınızı çok daha dikkatli yapın. Yakında beni çok zengin ve ünlü biri yapacaksınız. Ve sen boş kafalı köpek, ben bu posterleri köyün duvarlarına asarken sen de küçük yıldızlarımıza gardiyanlık yapacaksın, anladın mı? Onlara en ufak bir zarar gelmesini istemiyorum. Kafana iyice bunu sok, aptal köpek. Ama bu iş zamanlıkta iğne aramaya benziyor Şirin baba. Gece sızlanmayın. Sakar ve Şirin'e yakınlarda bir yerde olmalılar ve onları almadan buradan gidemeyiz. Anlaşıldı mı? <laughs> Biri buraya geliyor ha. Ay! Ay! <laughs> Ay, oh. <laughs> Aa, sen posterine geri dönebilirsin Blaster. Biz sadece numaralarımızı çalışıyorduk. <laughs> ha, bu işe yaramıyor Sakar. Buradan asla mi başaramayacağız. Evet. Ve bahse girelim ki Blaster buradan gittiğimize çok sevinecek. Sakar bana harika bir fikir verdin. Ha, öyle mi? Biliyor musun Sakar? Eğer biz buradan kaçabilirsek Blaster tekrar bu şovun tek yıldızı olabilir değil mi? <laughs> Ama bizim gibi iki küçük Şirin'in bu kocaman kafesten kurtulması hiç olanak yok öyle değil mi? Evet hiç yok. <laughs> Aa, sanırım burada sıkıştık. Zavallı Blaster asla tekrar şovun tek yıldızı olamayacak. Ah, Blaster! Bu ne büyük bir sürpriz! Bu yardımını hiç kimseye söylemeyeceğiz, öyle değil mi Sakar? Ne, neyi söylemeyeceğiz Şirine? <laughs> ah! Önemi yok Sakar, hadi gel gidelim. <gülüyor> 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 Nereye gidiyoruz Şirine? Babas'tan kaçabileceğimiz her yer, hadi! <gülüyor> oh. <gülüyor> Şimdi neden durdun? <laughs> Aa oo. Ayyios. Aa. Oh! Oh my. Ay ay. ay, ay. ay, ay. Oh tanrım. Oh bu, bu fıraket. Oh my tanrım. Bombacı televizyon başına düştük. Hemen buradan çıkmamız gerekiyor. Hadi. Tanrım. Tanrım. Şimdi seyirciler ve onların paralarını beklemeye başlayalım. <laughs> Her tarafı aradık her tarafı, her tarafı. Her tarafı, her tarafı, her tarafı aramaktan nefret ediyorum. Şirin baba, Şirin'e ve Sakar'ı bu koca köyde bulacağımızdan emin misin? Elbette eminim. Yani sanırım. Kaçtılar mı? Seni geri zekalı köpek. Sana onlara dikkat etmeni emretmiştim. Değil mi? <laughs> Sen büyük bombasta nasıl karşı gelebilirsin? Bunu sana çok kötü öğreteceğim. Benim küçük yıldızlarımın kaçmasına nasıl izin verirsin aptal yaratık? Kapa çeneni. Ben konuşurken susmasını... Aha bu da ne? Koş Şekar koş! Aptal aptal duracağına koş ve onları yakala. Hadi aptal köpek! Hadi diğer tarafa koşun. Beni izle Şirin'im. Eşeği aramıyoruz aptal köpek. Sana Şirin'leri yakalayacaksın dedim. <laughs> aptal. Koş Sakar buradan kurtulmamızın başka yolu yok. Sakar. <laughs> Gördün mü? <laughs> Bir de bana sakar derler. <laughs> Şimdi sırası değil gitmemiz gerekiyor. Demek Ay. buradasınız tam zamanında. Birazdan şov başlayacak çocuklarım. <gülüyor> <gülüyor> Ah Azman, bizim için ne kadar güzel bir hava değil mi? Herkes sevindi ve her yer bizim. Bu kadar önemli bir günde yağmur yağması ne berbat bir şey. Bütün planlarım mahvoldum. Gösteriye hiç kimse gelmiyor, biz para kazanamıyoruz. Bu havada yalnız aptallar sokaklarda dolaşır. He hey hey, işte bir aptal buraya doğru geliyor. Ay, ah şirinler, demek buradasınız ha çok sevindim. Bugünün harika bir gün olduğunu biliyordum. <laughs> Dur bakalım dostum, şovumuz neredeyse başlamak üzere Heyecanlı mısınız? Ha biraz rahatlayın. Sadece bir tane seyirciniz var ve bir peni hiç yoktan daha iyidir. Şimdi sizlere şirinleri, ha olamaz Şirine. Gargemel nereye gitti acaba? İşte buradayım. Sonunda avucuma düştünüz sizi mavi suratlı bücürler sizi. Sessiz ol Azman. Oh. Aa, cici köpek. Ben sadece küçük dostlarınıza yakından bak bakmak istemiştim. Yani ben... ben Çepkümü onları bıraktım istedim. Aha, şey keşke kalsaydım ama gitmeliyim şimdi. Aa. Gerçekten gitmem gerek. Aa. Bırak bir atıl. Bırak bırak bırak. Nereye gittiğimi göremiyorum. Bırak beni diyorum. Oh. Oh. Ne yapıyorsun sen? Demek e çoğu para vermediniz demek istiyorsun. He? E e hayır, hayır, hayır efendim beni yanlış anladınız. Para için değil tabii ki. <laughs> ne yapacağız Şirin baba? Evet neredeyse bütün arabalara baktık. Hey ama şu arabaya bakmadık. Hadi gelin şirinler. Hadi şirinle Saka neredesiniz? Yoksa buraya mı saklandınız küçük şirinler? Ne kadar da büyük. Kaldırmaya çalışacağım ama yemek daha kolay. Az daha eziliyordum. Bulabildin mi o Evet büyük baba, hepsini buldum, buldum buradalar. Ay! Ay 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 ay! Bu işe yaramıyor. Sonsuza kadar onları kaybettik. Zavallı Şirine. Zavallı Sakar. Benim zavallı Şirinlerim buraya kadar geldikten sonra artık pes edemeyiz. Para ödemeden benim küçük mavi yaratıklarımı nasıl seyredersin? Küçük edersin? mavi yaratık mı? A, i̇stediğiniz paranın on katını size verebilirim. Sadece bak bak istemedim. Onları satın almak istiyorum. Hepsi bu. Bu ses bana tanıdık ya. Gargamel. Bundan nefret. Boş ver. Benimle gelin. Büyük bombastan yıldızlarını satmasını mı istiyorsun asla? Ama istediğinizin iki katını vereceğim ve bu her işe yarayan kediyi size bedava verebilirim. <laughs> İlgilenmiyorum. Beni bir daha rahatsız etmem. Sahnelemem gereken bir gösterim var. Belki küçük yıldızların istediğin gösteriyi yapamayacak kadar yorgun olurlarsa fikrini değiştirirsin. Hangisinin daha kötü olduğunu bilmiyorum. Bombas mı Gargamel mi? bu çok zor bir karar Şirin'e. Hey, bu duman nereden çıktı şimdi? Bu, bu duman değil. Bu, bu, bu. Ha, <laughs> Azman, bombas bu işe yaramaz şirinlerden kurtulmak için bize yalvaracak sonunda. <laughs> Şirine, ne oldu sana? Sanırım Gargamel onları uyutacak bir sihir yapmış olmalı. Gösteri başlıyor. Ve şimdi bayanlar, baylar işte huzurunuzda sizleri şaşkınlığa uğratacak dünyada bir eşi daha olmayan şirinler. <laughs> lütfen bunu bana yapamazsınız. Sanırım küçük şirinleri seni başarısızlığa uğratı dostum. Yine mi sen? Evet, görünüşe göre küçük dostların işe yaramıyor. Buna rağmen sana bir iyilik yapıp onları alayım diyorum. Demek <laughs> bana iyilik yapmak istiyorsun. O halde seninle arabanın arkasında görüşelim. Hayır dur, bombaz dinle de, bak, bak sana bir şey teklif edeceğim. Dur. Pekala, ortalık temizlendi. Çabuk olun Şirin Yoksa hepimiz kendimizi bu kafeste bulabiliriz. Zavallı Şirine. Zavallı Sakar. Kesini kesin ve bana yardım edin. Hayır lütfen yapma. Başım çok ağrır. Başım şimdi de ağrımaya başladı. Azman bir şey yap. Beni kurtar. Azman. Ve şimdi bayanlar ve baylar <laughs> gösteri devam ediyor. Sizlere Korkunç büyücüyü sunuyorum. Ama bir kere seyredin lütfen bakın hoşunuza gidecek eminim bundan. Oh. Neler oldu? Ha, evet e, ne ne oldu? Şimdi baba Tanrım bu gösteri kurtulduğuma çok memnunum. Eminim sizin ne hissettiğinizi çok iyi anlıyorlar. Bakın. Yo, yo. Hey, bu da nedir Şirin Baba? Şişt, dinleyin. Bizim peşimizden geliyorlar Şirin Baba. Çabuk olun, şu kütüğün içine saklanalım. Ama ama beni anlamıyorsunuz. Bakın bu sefer gerçekten paranızı ödeyecektim. Hiç önemi yok. Ödemeyi bu şekilde yapmanı tercih ederim. <gülüyor> <gülüyor> Bravo! İşte seyretmeye değer bir gösteri. Ne demek istedin Şirin Baba? Yani mutlusun. <laughs>